Cumhurbaşkanı'nın konuşmasıyla beraber o düşüş e, devam etti. Bu sabah da hızlandı.
Gerçekten ne anlama geliyor?
Gelin paranızı buraya çevirin. Yani aslında e, buna faiz demiyoruz ama adının daha yüksek bir getiri vaadi diyoruz.
Çünkü dolarda düşüş olursa kaybedebilirsiniz.
Bu getiri, bu getiri vaadi de
Yaptığı açıklama bir anda dövizin aşağı doğru çekilmesine neden oldu.
Diyor ki bir izleyici de herhalde, yaşlandıkça saçmalıyorsun, Alzheimer belirtileri başlamış. Döviz düştü, sevineceğine hala karamsarlık pompalıyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bir karar açıkladı. Açıklanır açıklanmaz dolar üç T L birden düştü.
Bugün benim tanıdığım insanlar bile evini satıp on yedi liradan döviz alan insanlar vardı çevremde. on yedi liradan.
En çok indirilen haber uygulaması En Son Haber, Huawei App Gallery, Apple Store ve Google Play Store'da.
Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En Son Haber. Tıklayın, haberiniz olsun.